Evet sayın abilerim ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzda kombi tipleri, kombi tipleri hakkında şahsi yorumlarım ve alacak olsanız hangi tipi almalısınız? Bu videoda bunlardan bahsedip sizleri her zaman olduğu gibi aydınlatacağız. Videoya geçmeden önce size zahmet Rafa <laughs> kanala abone olun. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim ablalarım, günümüzde güncel olarak beş adet, beş çeşit daha doğrusu kombi var. Bunlar bacalı, bacalı içinde tek, hermatik içinde ikiye ayrılıyor, yoğuşmalı içinde ikiye ayrılıyor. Bacalılar bin dokuz yüz yetmiş öncesi falan böyle yetmişlerde seksenlerde kullanılan tip. Zaten almak isteseniz de maalesef bulamazsınız. otuz yaşın üstündeki şu andaki güncel İstanbul'daki böyle eski yerleşim yapılarında bahçeli evler, Yeni Bosna gibi çok çok eski yapılarda var. Yani videonun finalinde ya ben bacalı istiyorum dersen bile maalesef bulamazsın. Onu peşin peşin söyleyeyim. Hermatik cihazlara geçiyorum. Hermatikler içinde ikiye ayrılıyor. Tek eşanjörlü ve çift eşanjörlü olarak. Samet Usta, tek eşanjörlü ne? Çift eşanjörlü ne? Şöyle, tek eşanjörlü cihazlarda, şimdi bu arkamızdaki çift eşanjörlü, ona da geleceğim. Tek eşanjörlü cihazlarda adından anlayabileceğiniz üzerine kombinin toplamında tek, yani bir adet eşanjör mevcut. Yani sadece üstteki tabla var. Alttaki tabla yok. Tek eşanjörlü cihazlarda yukarıda tek tabla var. Bu tablanın tek olması sebebiyle yarısını sıcak su, yarısını peteğe aktarım yapıyor. Yani sen sıcak suyu açtığında haznenin hepsi yanıyor. Fakat yarısından faydalanıyorsun. Peteği açtığında haznenin yine hepsi yanıyor. Ama sadece yarısından faydalanıyorsun. Diğer hazne ısındığıyla kalıyor, böyle ağır tabirle. Çift eşanjörlü cihazlarda ise bunun gibi üstte bir tablo ve altta bir tablo var. Bu cihaz, bu kombi tipi de peteği ve e, sıcak suyu birbirinden tamamen ayrıştırıyor. Sıcak suyu açtığın zaman alttaki tabla çalışıyor. Yani üstteki yanan alev hepsi değerlendirilip alttaki tabloya aktarılıyor. Alttaki tablo da sana sıcak su olarak verim sağlıyor. Peteklerde ise alttaki tabloya hiçbir şekilde ısı gitmiyor.
Üstteki tablo ısınıyor ve tablanın her birinden verim alıp abi peteklere şıkır şıkır gönderiyor. Hermetik alacaksan, yani yoğuşmasız cihaz tercih edeceksen çift eşanjörlü olması güzel bir artı. Ha, tek eşanjörler çöp mü? Hayır. Ama ben ikinci el alacağım kardeşim dersen veya alacağınız yerde özellikle bir resim, video isteyebilir veyahut da çift eşanjör olup olmadığını sorabilirsiniz. Yoğuşmalılara geçecek olursak, yoğuşmalılarda yine iki tip yoğuşmalı var. Tam yoğuşmalı ve yarım yoğuşmalı. Şimdi yoğuşmalı dediğim için şöyle bir soru gelecek. Samet, yoğuşmalı ne işe yarar? Şöyle anlatayım. Hermetik bir cihazın alev üretti. Ürettiği alevi, yani pis havayı dışarı at- atıyor ya düz mantık olarak. O bacada inanılmaz bir ısı oluyor. İşte burada yoğuşmalı cihaz devreye girip o ısıyı bir posta daha cihazın içinde çevirip senin evine, daha doğrusu senin cebine yüzde on, yüzde yirmi kadar bir fayda sağlıyor. Şu anki ülkemizde güncel satılan kombilerin yüzde doksan beşi tamamen yoğuşmalı durumda. Tabii ki ikinci el değil de sıfıra yöneleceğim ve sağda solda da hermetik bulursanız alabilirsiniz, eyvallah. Ama şu an yüzde doksan dokuz abi yoğuşmalıya doğru yöneleceksiniz. Burada da dediğim gibi yarı yoğuşmalı ve çift yoğuşmalı iki devreye giriyor. Yarı yoğuşmalılar bu gördüğün cihazın aynısı ama yukarıda bir kutu daha var. Yani senin cebinden yüzde on daha verimli olur. Öbürü de yüzde otuz daha verimli olur. Tabii ki bu şu demek değil. Samet benim geçen sene dört bin lira faturam geliyordu. Şimdi işte yine üç bin beş yüz, hani yüzde otuzdu. Sırf ondan baz alamazsınız. Yani sıcak suyu açtığında öbürü atıyorum yirmi saniyede veriyordur. Bu on saniyede verir. Peteğe geçtiğinde peteğin verimi veya evi ısıtması atıyorum bir saatti. Bunda kırk dakika. Yani her türlü bir verim olarak düşünüp tasarlayabilirsiniz. Şu anki güncel kombi modellerinin tekrar altını çizim hepsi, hemen hemen hepsi yarı ve tam yoğuşmalı olmak üzere satışı yapılıyor. Alırsanız yine tam yoğuşmalı almanızı öneriyorum ama yine zamanın getirdiği, daha doğrusu teknolojinin getirdiği şöyle bir sıkıntı var. Ne kadar elektronikse o kadar arıza verme olasılığı yüksek oluyor. O yüzden böyle çok action aramadan Wi-Fi'li olsun, kendinden o da termostatlı olsun, telefondan kontrol edelim gibi çok çok fazla action aramadan tam yoğuşmalı modeller tercih edilebilir. İkinci el alacaksan ve evinin durumu, çünkü yoğuşmalı kombilerde ekstra bir mutfak gideri gibi gider var. Evinin durumu müsait değil. İlla ki hermetik alayım dersen çift eşanjörlü olmasına dikkat ediyorsun. Hakeza yoğuşmalı alırsan da tam yoğuşmalı olmasına dikkat ediyorsun. Peki Samet, özellikle hangisini alayım dersen de onunla alakalı birçok videomuz var. Kanalımızın oynatma listesine girip hangi kombiyi almalıyım ya da hangi kombi benim işime yarar adlı e, bir listemiz var. Orada birçok e, video var. Onu hani peşin peşin söyleyeyim. Oradan da bakıp inceleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi çok fazla teferruata, vırra zırra girmeden, Anadolu ağzıyla vırra zırra girmeden düz mantık bir tane alabilirsiniz. Ha, o da termostatı isteyenler için daha sonra o da termostatı zaten alıp takabiliyorsunuz. Bunu söylemiş oluyorum. Son olarak da her zaman kombiden bahsediyoruz. Burada izleyen, izlemeyen yirmi beş bin abonemize yeri gelmişken söyleyeyim. Kombinin icadı bin sekiz yüz yetmiş beş yıllarında Alman bir ailenin onuncu çocuğu olan Johann Weiland. Yani nasıl okunuyordu ya Talha? Jean. Johann Weiland. Ben tam okuyamıyorum. Johann Weiland kombinin ilk icadını yapıyor ve tahmin ettiğiniz üzere de Vaillant markası dünya üzerine bir çıkış yakalıyor. Ki dünya üzerinde de hala Vaillant çok çok revanşta bir ürün, revanşta bir marka. Onu da peşin peşin söyleyeyim. Modelleri, ürünleri ve özelliklerini anlattığıma inanıyorum. Senin aklında kalan bir soru olursa seve seve beklerim. Yani bunda bu ne özellik var gibi bir şey sorarsan abi seve seve yorumlarda buluşalım. Açıklama kısmına ve bir direkt ekrana iletişime dair her bir şeyi bıraktım. Oradan bana ulaşabilir. Bütün derdinize, tasanıza Allah izin verirse umarım ki çözüm bulabiliriz. Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Avcılar ve Bahçeşehir olmak üzere beş büyük bölgeye sürekli hizmetimiz var. Allah'a emanet, elinizden öptüm.